Dünyalı men bu yazından Xeribim az xaribim, Xeribim az xaribim, Bömrüm ez, kharibim, kharibim ez, kharibim. ez binim Yar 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 ez avdalım, ez yar Xeribim az avdalım ez az bihalım Jikeze bedin alım yar Gavatı te Peri bide gavatı gavat tey bir anım. ez bide çezuranım, karibim az az Bümrüm binim, yar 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 yar. ez az evdalım, ez az bir Je kezebeydin alemi ya. Baskım. Sersen. Bu demek.